Merhaba değerli dostlar, ben Sevgi Önder, astroloji, tarot uzmanı, spiritüel danışman. Hemen Temmuz ayında burçlara göre bir cümleyle aşk ne der bakalım. Hemen koçlarla bir başlıyoruz. Karşılıksız bir aşk, hayal kırıklığı ya da üzüntülerin olduğu bir Temmuz ayında olaylarla karşılaşacaksın ve yüzleşmelerine dikkat et. Kendinden emin ol. Bittiyse bitti, devamsa devamdır. Hemen boğalardan bahsetmek istiyoruz. Ona affet, enerjini temiz tut. Çünkü aşk olayında kendinin haklı olduğunu biliyorsun. Her zaman kendi değerini kendinde bilmelisin. İkizlerle devam ediyoruz. Onu bekle. O sana değer veriyor. Ansızın arayacaktır Temmuz ayında. Çünkü sen değerlisin. Yengeçler, yengeçler, yengeçler. Tutkulu seviyorum, çok değer veriyorum Sevgi abla diyorsun. Enerjini yüksek, yüksek tut. Gelmediyse de gelecektir. Bundan emin ol. Çünkü sevildiğini bilmelisin. Aslanlar, aşklarda gerçek aşkı yaşıyorsun. Sadece ilişkinde ileriye dönüklüğün yok. Temmuz ayında aşkla ilgili netleşeceğin kurallar ve kanunlar vardır. Kanunlar da senden yana. Çünkü aşkın kanunu zaten aslanlar yazmışlardır. Başaklar, başaklar, benim üzgün başaklarım. Beklemeyi ve sabretmeyi biliyorsun. Beklemelisin. Gelecektir Temmuz'un ikinci haftası itibariyle değerini bil. Sadece kararlarında netleştirmeni öneriyorum. Çünkü ikilemde kalabilir, kararsız kalabilirsin. Teraziler diyoruz. Aşkta geçmişini şifalandır. Geçmişten biri ya da geçmişten seni unutamayan, seni üzmüş olan birinin geleceğine delalettir. Haberin olsun, kararını sen verebilirsin. Çünkü sen zaten fazlasıyla ilişkilerde tutkunu yaşayabiliyorsun. Akrepler diyoruz hemen. Onunla romantik bir yolculuk yapacaksın. Aşkta Temmuz ayında fazlasıyla şanslısın. Yalnızca kararsız kalma noktaların çok var. Ama bu yolculukta seni ya da işte yemek olabilir, her ne olursa olsun bu senin sağlam karar vermene emin kılacaktır. Yaylar, bizim duygusal yaylar. Aşkta Temmuz ayında sıkıntılı zamanlar yaşayacaksın. Sadece duygularına hakim olman gerekiyor. Netleştirmelerin Temmuz ayı içerisinde aşka delalet olarak yoktur. Yalnızca seviyorsun, değer gördüğünden emin olacağın bir Temmuz ayı geçirebilirsin. Oğlaklar diyoruz, bizim inatçı oğlaklar.
Aşkını ona ifade etmelisin. Belli ki adım senden tarafa gelmelidir. Hiç korkma, gururunu da yenmelisin. Adımını sen at Temmuz ayında diyorum. Hemen kovalar diyoruz, bizim yine duygusal kovalar. Aşkı bugün çağır. Demek ki Temmuz ayında aşk sana gelecektir. Sevgilim yok diyenler, kovalar bizim aşkı Temmuz ayında çağırabilirsin. Çünkü aşk dolu dolu senden yana, bundan da emin olabilirsin. Kendinden de emin olmalısın. Son olarak bizim duygusal balıklar. Onu baştan çıkartmalısın, onu kendine aşık ettirmelisin. Sen bunu yapabilir misin? Elbette ki yapabilirsin. Sadece hayal gücünü fazlasıyla kullanmalısın. Sen zaten akıllısın. Aşka dair onu kendine nasıl bağlayacağını da bilmelisin, bilirsin. Kendinize iyi bakın. Temmuz ayındaki burçlarımız, yani aşklarımız bu şekildedir. Aşksız kalmayın. Kendinizi aşkla zinde bulursunuz. Öpüyorum sizi.